Yeni videoma hoş geldiniz. Aras'cığımı okula götürdüm, eve geldim. Şimdi artık günlük işlerime başlayacağım. Çok fazla işim var. Nasıl diyecek olursanız oturma odasındaki koltuğun altı berbat durumda. En son geçen haftalarda silmiştim aslında ama yine böyle bir üstünden bir süpürüp silmem gerekiyor. Yatağımı toplayacağım, mutfağımı toparlayacağım. Bugün teyzem çağırdı akşam yemeğe. Oraya gideceğiz. O yüzden yemek yapmayacağım. Ama teyzeme söyledim yani yardıma ihtiyacın olursa geleyim diye. Yine belki oraya gidebilirim erkenden. O şekilde bugünkü planım yok yani. Hiç öyle yemek gibi bir şey yapmayacağım için. Başka da işim olmadığı için dedim ki güzel bir temizlik yapayım. Siz nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Allah bizim günümüz birazcık kötüydü. Aras okula gidene kadar biraz huysuzlandı, ağladı, biraz yani sıkıntı çıkarttı diyeyim. Sonra okula gitmeden önce dün görmüşsünüzdür belki dolaba ozmoları dizmiştim. Onları gördü. Dedi ki anne ozmo yiyeceğim. Ben de dedim ki hayır Aras ozmo yiyemezsin. Okulda dedim yemek yemezsin onu yersen dedim. Yiyeceğim söz söz falan dedi. Ben tabii onun o anki söylediği söze pek inanmadım. Dedim ki bu dedim kesin beni geçiştiriyor. Sonra okula gittik ve öğretmene dedim ki Aras bugün bana söz verdi öğretmenim. Bugünkü yemeği yiyecekmiş dedim. Bugün de şansımıza lahana sarması varmış. Yanında yoğurt ve patates, patates kavurma gibi bir yemek varmış. Ondan sonra Aras kapıdan girerken dedi ki söz anne yiyeceğim dedi. Tamam dedim. Öğretmen de dedi ki eğer yerse biz size resim atarız dedi. Ondan sonra bir tabak yemiş, resmini attılar. Sonra ikinci tabağı istemiş. İkinci tabağı da yemiş. Anlayacağınız yani okula girdikten sonraki kısım çok güzel geçti. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi artık annenin işlerini bitirmesi lazım. Balkonda sadece masam silinecek. Bir de peçeteyi yerine koyacağım. Burası bir sıkıntı yok. Buralarda kahvaltıdan kalan bir bulaşığım var. Onu yerleştirmem gerekiyor. Aras bugün pankek yemek istedi. Şöyle pankek yaptım. Yarısını sade yedi. Yarısını da böyle buna banarak yedi. Dün almış bunu da okuldan. Sonra babasıyla gelirken almışlar. Giriş kısmında bu şekilde ayakkabılar falan biraz dağınık. Buraları toparlayacağım. Burada çok bir şey yok. Bir şöyle ıvır zıvır birkaç bir şey var. Yıkanacak bir şeyler var. Onları koydum. Buralar çok kötü. Aras'cığım şöyle yaptı. Anne oyun hamuru, oyun hamuru, oyun hamuru. Bu kutuyu da gösterdim. Yani <laughs> bence göstermemeliydim ama yedek şeylerini buna koyuyordum normalde. Bunu gösterdim. Görünce de çekmecede ne varsa hepsini istedi. Yani normalde ben 4 tane oyun hamuru olsun istiyordum. Çünkü çok batırıyor, çok dağıtıyor. Ama işte aldı içinden. Ben de küçükleri öyle olunca buraya geri kaldırdım. Bunu şimdi koyacağım yerine. Bu masanın üzerine bayağı bir oynadık dün. Orada da çamaşırlar var katlanacak. İşte bunun altı çok kötü şu anda. Biraz aktivite falan yaptık. Biraz ağladı, salladım. Şimdi şöyle bir altına gidelim. Bakın görün siz de, bakar mısınız? Kırıntılara görünüyor mu?
Evet, baya baya görünüyor. Şimdi güzel bir buraları süpürüp silelim. Tertemiz olsun. Önce bir bu etrafı toparlayacağım. Sonra halısını süpürüp kaldıracağım. Koltuğu da çekeceğim. Koltuğun altını güzelce bir süpürüp sileceğim. Yani öyle hemen altına viledayı sokayım sileyim yapmayacağım. Hadi bakalım, şimdi artık işlere başlayacağım. Yatak odası bu şekilde. Burası da Aras'ın odası. Bunlar temiz kıyafetler yerleşecek yerine. Bunlar da yine aynı şekilde şöyle. Bunlar temiz. Birazcık yine boyama yapmış. Ama bunlar bu sefer pastel boya. Hemen bunları silmem lazım. Burası da bu şekilde. Hadi bakalım, işlere başlıyorum.
Evet, koltuğumun altını görüyorsunuz. Pislikler, pislikler, pislikler. Kabaca bütün parçaları alayım. Pislikleri yerlerini süpüreceğim.
Evet, bu koltuğun altı çok pis değil ama böyle kırıntılar yine burada da var. Hemen temizliyorum.
Çok şükür camı hariç her yerini tertemiz yaptım odanın. Şu anda kafam çok rahat. Şimdi artık keyif zamanı. Bugün başka hiçbir iş yapmayacağım. Şu anda bu oda çok içime sindi. Çünkü hep burada oturuyoruz ve burada oyun oynuyoruz. O yüzden de buranın temiz olması benim için daha önemliydi. Her yer tertemiz oldu. Artık hemen giyinip hazırlanıp çıkıyorum. Evimi tertemiz yaptım. Artık gönül rahatlığıyla gidebilirim. Şimdi hazırlandım. Hızlıca çıkıyorum evden. Araba mı oynayayım ben? Sarı araba.
Evet, hadi arabanın aynı rengini bulalım.
Ben söyleyeyim, siz buyurun.
Tamam.
Gel. Ama bak bu kirlenir Betül'ün ayıcığı.
Bunu da içelim.
Üzülür Betül.
Anne.
Ha.
Ama ben azıcık dedim.
Azıcık koydum.
Bu çok.
Hayır hayır, çok olmadı bak. Bakar mısın bak.
Düşersin Aras'cığım, dikkat et.
Şöyle topla hemen hepsini. Olmaz mı?
Aras. İyi geceler. Aras uyudu. Şimdi ben bir bardak daha çay içeceğim. Ondan sonra da artık eve gideriz zaten. Videomu da burada sonlandırayım. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.